Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda rüyada cin görmek veya cinler hakkında bilgi ve karabasanlarla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Tabi zaman o kadar kötüleşti ki bütün etrafımızda cinlerin çoğaldığını hissedebiliriz. Negatif enerjiyi hissedebiliriz. Bunun sebebi yapılan büyülerden kaynaklanıyor daha çok. Bu büyüler yapıldıkça cinlere daha fazla özgüven gider ve bizim aramızda dolaşmaları, rahatça eşyalarımızı kullanmaları bu şekilde daha kolay olur. Maalesef cinler bazı insanlara musallat olabiliyor. Şimdi herkesin başına gelmiştir. Uyurken uyanıklık ve uyku arasındasınız. Kalkmak istiyorsunuz yataktan, kalkamıyorsunuz. Veya bağırmak istiyorsunuz, bağıramıyorsunuz. Bu rüya içerisinde de bazen bu şekilde gerçekleşir. Koşmak isterseniz koşamazsınız, bağırmak isterseniz bağıramazsınız gibi durumlar oluyor. Aslında bu durumlarda cinlerin bizleri ziyaret ettiği işaret edilir. Maalesef odamızda veya ev içerisinde cinlerin varlığı işaret edilir veya çok ağır bir nazara geldiğiniz işaret edilir. Tabii bir nazar insanı çok büyük bir şekilde etkileyebiliyor ve eritebiliyor. Bunlara karşı dualarla, sadakalarla tedbirlerimizi almamız gerekiyor tabii. Ve bu şekilde rüya görüyorsanız veya bu şekilde durumlar yaşıyorsanız, gece ruhsal anlamda bu tür bozukluklar yaşıyorsanız kendi giydiğiniz elbiselerden de sadaka çıkarmayı unutmayın inşallah. Bu sayede inşallah daha faydalı olacaktır. Yeni elbise de alıp dağıtabilirsiniz ama bunun yanında giydiğiniz elbiselerden temiz olanı, düzgün olanı, kullanışlı olanı sadaka olarak dağıtmanızda fayda vardır. Nitekim bu cin olayı arkadaşlar bazen rüyalarınıza o kadar çok sık gelirse ruhsal durumunuzu da doğrudan etkileyebileceğinden bu tür rüyalara çok önem verin. Rüya içeriği çok önemlidir. Eğer rüyada hatırladığınız en ince ayrıntısına kadar anlatırsanız rüya yorumcularına bu şekilde inşallah daha faydalı bir sonuç alacaksınız diye düşünüyorum. Çünkü eksik anlatılan rüyalarda mutlaka yorumda eksik ve yanlışlık olacaktır. Tamamen yanlışlık olacak demiyorum ama kısmen de olsa bir yanlışlık veya eksik olacaktır. Bu yüzden her zaman rüyalarınızı en ince ayrıntısına kadar anlatın. Cinler tabi insanlara musallat olabiliyor, insanlarla evlenebiliyorlar, insanlarla bir arkadaşlık ortamı kurabiliyorlar. Hatta birçok kez şahit oldum ben, bu şekilde de birçok mesaj aldım ben.
Cinler bir bayandan veya bir erkekten hoşlandığı için, arkadaşça hoşlandığı için küçük cinler olur. Yani yetişkin değil de küçük cinler olur, çocuk cinler olur. Bunlar da insan gibi yer, içer, ürer, yaşar ve ölür. Bizler gibi, aynı bizler gibi ölürler, yaşarlar. Çocukları da doğar, evlenirler. Bazı insanları da çocukça gördükleri için veya çok sıcak bir pozitif enerji aldıkları için ona musallat olabiliyorlar. Onunla oyun oynamak isteyebiliyorlar. Bu durumda da musallatlar olabiliyor maalesef. Buna da çok kez şahit oldum ben. Bunlara karşı da tedbir alırsanız dualı bir şekilde inşallah, o zaman faydasını göreceğiz hep birlikte. Tabii tevekkül ederken sadece lafla, kelimeyle tevekkül etmeyelim. Nitekim bir örnek vardır. Bir gün biri namaza durmak ister çölde. Namaza durmak isterken devesini hiçbir şekilde hiçbir yere bağlamadan, asasına falan bağlamadan namaza durur. Ben tevekkül ettim der. Namaz kıldıktan sonra bir de bakmış deve kaçmış, ortalıkta yok. Ya demiş, ben tevekkül ettim demiş. Niye hem de namaza durdum demiş. Deve niye kaçar demiş. Cevap gelmiş ona tabii. Bunu sorunca bir alime. O da demiş ki ya kardeşim demiş, sen tevekküllü davranmamışsın ki. Sadece tevekkülle laf etmişsin sen. Söz etmişsin. Sen asana bağlayacaktın deveni. Çölün ortasına asanı saplayacaktın çöle. O şekilde tevekkülünü edecektin. Tevekkül ederken de arkadaşlar bu tür tedbirleri almamız gerekiyor. Yani o konu üzerinde tedbirlerimizi almamız gerekiyor. Cinli olaylar tabii bazı korku filmleri de izleyenler bu durumlardan çok etkilenebiliyor. Ve o gece, izlediği gece paranormal olaylar yaşayabiliyor veya sıra dışı olaylar yaşayabiliyor. Bu yüzden dualı olmayan hiçbir yerde Allah o sıfata maalesef musallatlar verebiliyor. Tabi Allah'ın izniyle oluyor. Bazen bir sınav olarak veriliyor bunlar. Bunlara da sabretmek gerekir, tedbir almak gerekir söylediğim gibi. Bazı durumlarda da mutlaka eğer ev içerisinde bu şekilde çok fazla negatif bir enerji hissediyorsanız dualı sirke sularıyla evinizi temizlemenizi tavsiye ediyorum tabi. Bu dualı sirkeli su inşallah fayda sağlayacaktır sizlere. Tabi bunları yaparken Bilinçli bir şekilde yapmak gerekir. Gelişi güzel hiçbir şeyi yapmamak gerekir. Özellikle bu tür metafizik olaylarda gelişi güzel davranmamak gerekir. Bazı internet sitelerinde vardır. Medyumların yaptığı bazı metafizik olaylar vardır. İşlemler, ritüeller var. Bu ritüelleri onların söylediği gibi yapmayınız. Çünkü çok kötü bir etki yaratabilir sizlere. Bu etkiyi de Allah muhafaza ruhsal anlamda ağır bir sonuç verebilir. Tabii ruhsal anlamda bozukluklar yaşayanlar var. Cinlerin musallatına uğramış insanlar var. Allah onlara sabır versin, şifa versin, güç versin, kalkan versin. Bu tür durumları yaşıyorsanız bizimle paylaşabilirsiniz. Bu tür hikayeleriniz varsa bizimle paylaşabilirsiniz. Biz de bu hikayeleri tabii isminizi vermeden insanlara anlatırız. Paranormal olayların gerçekliği hakkında bilgi olarak. Bu şekilde inşallah biz de bilgi vermeye çalışacağız. Bu arada arkadaşlar rüya yorumlarını pazartesi, çarşamba ve cuma günleri yapıyorum. Saat 2'ye kadar yazın arkadaşlar. Çünkü sadece YouTube'dan değil birçok sosyal medyadan rüya yorumu yapıyorum. Bu yüzden tek başıma yetişmek gerçekten çok zor oluyor. Bazen sayfa yöneticileriyle çalışmak zorunda kalıyorum. Bu da tabii ücrete tabi oluyor. Tabii Instagram'dan, WhatsApp'tan rüya gönderenler için ayrıcalık vardır. Bu katıl butonu var YouTube'da. Abone ol butonunun yanında katıl butonu var. Oradan üyelik yaparsanız rüyanızı özel olarak Instagram sayfamdan yazabilirsiniz. Instagram sayfamı da daha önce paylaşmıştım. Tekrar söyleyeyim. Rüya yorumcusu 1071 Instagram sayfam. Hepsi bitişik yazılıyor. Rüya yorumcusu 1071. Oradan yazabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Özel durum veya özel bir önemli bir durum olduğunda zaten ben kendim davet ediyorum. Hiçbir ücret talep etmeden. Ama özel kendiniz istiyorsanız bu şekilde üyelik yaptıktan sonra oradan rüyalarınızı yorumlayabilirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Dua edin, duayla kalın.